Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz e, Bikepacking çanta sistemi. E, bunu çekmemdeki en büyük etken diyeyim, e, heybedeki sarsıntı falan bu çantada yok. Heybedeki tek bir yerde ağırlık biriktiği için yani dengesiz oluyordu, o da yok bunda. Gördüğünüz gibi arka tarafta sadece bir adet çanta, ön tarafta ise e, adı neydi? Çadırım ve matım mevcut. E, normalde hepsi arka tarafta oluyordu. Ama e, bu sefer dengeli bir şekilde yük eşitledim. E, bu çantaların e, markası arkadaşlar, şöyle göstereyim. Pack to Ride arkadaşlar. Pack to Ride e, markası. E, bu Türk malı arkadaşlar. Türk markası, yerli üretim yani. E, bisikletçiler tarafından üretiliyor. Oldukça e, kullanışlı bir sistem. Yani tam e, bisikletçi ürettiği için tam tamına bir e, bisiklet çantası. Yani fabrikada işçiler falan üretmiyor. Direkt bisiklet severler üretiyor. Bu yüzden oldukça e, pratik kullanımı falan var. Düşünmüşler yani bisikletçileri. Şöyle e, arkadaki çantamızın boyutu arkadaşlar tam tamına on sekiz litrelik bir boyutu var. E, çantalarımın hep çantalarımızın hepsi su geçirmez arkadaşlar. Bu arkadaki sele altı çantanın adı e, Innova modeli yani. Şurada reflektörler var gördüğünüz gibi. E, arka tarafta da aynı zamanda reflektör var. Arka taraftaki bu siyah kısım kesinlikle su, çamur e, hiçbir şekilde geçirmiyor, iz yapmıyor. E, üst tarafta yine su geçirmez bir yapıya sahip. Şöyle e, çantamızın üstünde fileli bir gözümüz mevcut. Bu fileli göze e, tulumumuzu, yani e, küçük tulum varsa onu bağlayabilirsiniz dışına. Benimki biraz daha büyük olduğu için içeri koydum. Sonra e, termosunuzu, bardağınızı, matınızı, e, tripodunuzu falan bağlayabilirsiniz buraya. Hemen ön tarafa geçelim. E, ön tarafta iki adet e, çanta modelimiz var. Bir tanesi Top Rock, yani toprak diye geçiyor. Bu da su geçirmez. Şöyle bir e, açılışı var kolayca. İçinde gördüğünüz gibi benim e, lambalarım, kulaklığım, şarj aletim vesaire var. Oldukça kullanışlı ve pratik. E, hemen burada Bongo modelimiz var. Bu Bongo modeli arkadaşlar piyasadaki en büyük e, gidon çantası diyebilirim. iki nokta iki litreye sahip, su geçirmez. Şöyle gördüğünüz gibi bir litrelik bir matara koydum. Ona rağmen bayağı bir boşluk oluyor. Şöyle açayım iyicene ben bunu. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi hani elim bile rahatlıkça sığıyor içine. O kadar ikinci bir, bir litrelik daha boş yer var yani. Tek elimizle kapatabiliyoruz.
Hemen sol taraftaki bongomuza geçelim. Bu bongonun içinde de arkadaşlar şöyle açayım ben bunu. Ee, gördüğünüz gibi maske var. Maskenin altında powerbank var. Powerbank'in yanında e, kablosuz hoparlörüm falan var. Bayağı kullanışlı yani. Hemen ön tarafa geçelim. Ön tarafta ise e, mat ve çadır bağlantı e, çantamız mı diyeyim, aparatımız mı diyeyim, öyle bir şey var. Bu, bunun modeli ise Hodo. Pack to Ride Hodo modeli. E, yirmi litrelik bir hacme sahip olan tüm eşyaları bağlayabiliyorsunuz buna. Gördüğünüz gibi e, iki nokta iki kiloluk bir çadır, iki yüz elli gramlık da bir tu-, e, mat bağladım. Bunların hacmi, e, şöyle boyutunu söyleyeyim. Çapı on beş santim, uzunluğu ise elli santim arkadaşlar. Ona rağmen iki tane şey bağlayabilmiş bulunmaktayım yani sorunsuz. Yani çantalar oldukça kullanışlı. Fiyatlar ise yurt dışına göre üçte bir fiyat oranında. Yani yurt dışında, yurt dışında bir adet çanta alır, alacağınıza Türkiye'deki bu markadan üç çanta alabilirsiniz. Düşünün bunu. Oldukça kullanışlı ve hafif çantalar. Su geçirmez falan. Ee, bu arada tek bu rengi yok yani askeri, e, kamuflaj renginde var. Sonra, e, siyah renginde var. Sonra bir de koyu yeşil miydi? Öyle bir renk vardı sanırım. Tam hatırlamıyorum. Ama ben bu toprak rengini daha çok sevdim. Bu yüzden bunu seçtim. Güzel. Çantalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Yani toplam, e, litre olarak bakarsak on sekiz, şu ikisi dört buçuk, yirmi iki buçuk, e, yarım litre de bu diyelim. yirmi üç. yirmi üç litrelik bir hacme sığdırdım hepsini. Ön tarafta zaten kendi başına bir şey. Oldukça dengeli olmuş oldu. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.